Merhaba değerli arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. TYT konularından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki konumuz bölünebilme kuralları kategorimi oluşturdum. 2, 5, 10. Neden 2, 5, 10? Çünkü burada sadece son basamağa bakılır. 3 ve 9'a baktığımız zaman ise sayıların, yani tüm rakamların toplamı ya 3'ün ya da 9'un katı olmalı arkadaşlar. 4 ve 8'e baktığım zaman ise 4 için son 2, 8 için son 3 basamağa bakılır arkadaşlar. O yüzden aynı kategoriye koydum. 11 tek başına bir imparatorluk kurmuş ama 11'de doğru dürüst çıktığını da söyleyemeyiz. Arkadaşlar bir de bunun yanında neler var? Hangi sayılar var? 6, 12, 15, 24, 30, 36, 48, 60 vesaire bu şekilde giden sayılar var. Neden nokta nokta koydum? Çünkü ben bunlardan yola çıkarak birkaç tane mantığını size söyleyeceğim. Ondan sonra siz alır bunu götüreceksiniz. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, 2, 5 ve 10'a bakıyoruz. 2, 2 ile bölünebilme kuralı sayı çift sayı olmalı. Yani son basamak ne olabilir arkadaşlar? 0, 2, 4, 6, 8 olabilir. Bunların haricinde olmaz. Mesela 102 2 ile bölünebilir. Neden? Son basamak 2 olduğu için, çift olduğu için. Ama 103 2'ye bölünmez. Neden? Çünkü son rakam nedir arkadaşlar? Son basamak 3'tür, tek olduğundan dolayı. 5 ile bölünebilme kuralına geliyoruz arkadaşlar. Son rakam 0 ya da 5 olmalı arkadaşlar. Ne diyoruz? 0 ya da 5. Yani mesela 100 son rakam bu. Ya da 105 son rakam bu. Sadece son basamağa bakıyoruz. Sayının en son basamağı eğer 0 ya da 5 ise bu tam bölünür. Bir de tam bölünmüyorsa mesela kalan 2 ise 5 ile bölümünden kalan 2 ise son basamak x, y, z son basamak ne olabilir arkadaşlar? 2 ya da 7 olabilir. Yani direkt 2, 0 gibi düşünün. 0'a 2 ekledik 2, 5'e 2 ekledik 7. Mesela diyelim ki 3 olduğunu düşünelim. Yani bir sayının 5 ile bölümünden kalan 3'tür. Hani tam bölünmüyor ama biliyorsunuz tam bölündüğü zaman 0 ya da 5'ti. Tam bölünmüyor ama Kalan 3'tür. 3 olduğu zaman son basamak arkadaşlar, son basamak ya 3'tür ya da 5 ekle 8'dir. Diyelim ki 4 olduğunu düşünelim. 4 olduğunu düşünürsek ya 4'tür ya da 9'dur arkadaşlar. 5 ekle 9. Okey midir? Şimdi geldik 10 ile bölünebilme kuralı. 10 ile bölünebilme kuralının şeyi neymiş? Son basamağın 0 olması. Şimdi arkadaşlar 0 olduğu zaman bunun yanında eğer sonu 0'sa tam bölünüyor zaten. Bu tam bölünür. Ya da kalan diyor ki 2'dir. Bu ne demek? Son rakam, yani mesela sayı nedir? 102'dir. Anlatabiliyor muyum? Son basamak 2'dir arkadaşlar. Diyelim ki kalan 3'tür. Bu ne demek? Sayı şöyle bir şey düşünün. A, B, 3 gibi bir şey düşünün. Bunun sadece son rakamı hakkında bir şey söyleyebiliriz. O da nedir arkadaşlar? 3'tür. Şimdi hemen sorulara başlıyorum. Sorulara başlarken ilk birinci sorudan başlıyoruz. 3 basamaklı 24A sayısı 2 ve 5 ile tam bölünebilmektedir. Tam bölünebilmektedir. Buna göre A sayısı kaçtır? Öncelikle arkadaşlar ben önce 5'e bakıyorum. Neden? Çünkü bu son basamağa bakılır. Bunun için 0 ve 5 gerekiyor ama bunun için 5 tane sayı gerekiyordu. O yüzden basitten kolaya, basitten zora doğru gidiyoruz. Son basamak, yani bu A ne olabilir? Öncelikle 5 için 0 ya da 5 olabilir. Peki bu 2 için ne olabilir? 2 için 0, 2, 4, 6 ve 8 olabilir. Ortak kimdir arkadaşlar? Yalnız ve yalnız 0 olabilir. Yani A sayısı ya 0'dı ya 5'ti ama A sayısı yani 240A 2 ile tam bölünebildiğinden dolayı sonunun çift olması gerekiyordu. O da sadece 0 için geçerlidir. 3 basamaklı 370A sayısı 5 ile bölümünden kalan 3'tür. Az önce söylemiştim. A sayısı diyor ki A sayısının alabileceği rakamların toplamı kaçtır? A sayısı ne olabilirdi? Hani 370A kalan 3 ise ya 3'tür arkadaşlar. Bir de buna 5 ekle ya da 8'dir. Dolayısıyla ikisini topladığım zaman ne eder? 11 eder arkadaşlar. Evet cengaver arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi geldik 3 ve 9 ile bölünebilme kuralı. Ne demiştim ben? Rakamlarının toplamıyla alakalı olan bir şeydi. 3 ile bölünebilme kuralı şudur arkadaşlar. Sayının, yani tüm sayının rakamlarının toplamı eğer 3'ün katı ise bu tam bölünür. Ama 3'ün katı değilse neyse kalan odur. Mesela şuraya bakalım.
2, 0, 1, 6. Şöyle topladığımız zaman ne eder arkadaşlar? 9. 9 3'e tam bölünür, doğru mudur? Evet, bu kalan 0'dır arkadaşlar. Şöyle. Kalansız bölünür, kalan 0'dır. Okey midir? Evet. Şimdi 2, 0, 4. Toplamları ne oldu arkadaşlar? 6 oldu. Demek ki 6 3'ün katı olduğu için bu da tam bölünür. Yani kalansız bölünür. Yani kalan 0'dır. 1987 topladığımız zaman bakın 9 var ya 9. Hani 3'ün tam katı ya, bunu hesaplamanıza da gerek yok. Hani bu yöntemi de öğretebiliriz arkadaşlar. Ama kalsın. 9, 1 daha 10, 18, 7 daha 25 arkadaşlar. 25 3 ile bölünebiliyor mu bölünemiyor mu düşünmenize gerek yok. Tekrar topla arkadaşlar. 2 ile 5 7 oldu. Şimdi 7 tek başına kaldığından dolayı 7 3 ile bölümünden kalan kaçtır arkadaşım? Kalan 1'dir. Şimdi 9 ile bölünebilme kuralına geldiğimiz zaman sayının rakamları 9'un tam katı ise tam bölünür. Şöyle yapıyoruz. Mesela 450. 4, 5, 0, 9 oldu. 9 tam bölünür. Şöyle yapıyoruz. 5, 0, 5, 10, 19. Arkadaşlar 19. Bakın diyelim ki bunu tekrar toplayabiliriz. Yani 19 bakın 18 kalan 1'dir. Ama tekrar topla 10 oldu. Tekrar topla 10 oldu. 10, 9 ile bölümünden kalan 1'dir arkadaşım. Şimdi 85, 85, 85, 85, 85, 85 bu 9'a bölünüyor mu bölünmüyor mu? Şöyle yapıyoruz. Rakamların hepsini toplayacaksın. Şöyle arkadaşlar. Mesela buyla bu kaç eder? 8, 5 daha 13. Bundan kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu 7 ile çarptım. 7 ile çarptığım zaman 7 kere 3 21. Elde var 2. 7 kere 1 7, bu da 9. Şimdi 1 ile 9'u topla 10 eder. 10 nedir arkadaşlar? 1 ile 0'ı topla hatta 1 eder. Yani bu 9 ile bölümünden kalan kaçtır? 1'dir. Şimdi geliyoruz soruya. 3 basamaklı 200B sayısı 3 ile tam bölünebildiğine göre kaç farklı B sayısı vardır? Bakın 2, 0, 1 yani 2 artı B 3'ün tam katı. 3'ün tam katı ise B buradan ne olabilir arkadaşlar? B buradan bakın 1 olursa ne olur arkadaşlar? 2 ile 1'i topladığım zaman 3 eder. 3'ün tam katıdır. Ama ne yapacağım? 1'e 3 eklediğim zaman bakın 4 olabilir. 4'e 3 eklediğim zaman 7 olabilir. 7'ye 3 eklediğim zaman 10 olabilir ama 10 olamaz. Çünkü bunlar rakam olmak zorundadır. Kaç farklı değer alabilirmiş? 3 tane.
Arkadaşlar şunu yapacaksınız. Öncelikle B'yi bir kere bulduktan sonra bundan sonra 3, 3, 3 ekleyeceksiniz. Şimdi geldik dördüncü soruya. 3 basamaklı A5B sayısı 9 ile tam bölünüyor. Bakın tam bölünüyor. Bu sayı 10 ile bölümünden kalan 3 olduğuna göre A sayısı kaçtır? Bakın hemen geliyoruz. Bu sayı 3 ile tam bölünebildiğine göre demek ki B kaçmış arkadaşlar? 3'müş. Yani sayımız nedir? Sayımız şudur. A, 5 ve 3. Şimdi bunları topladığım zaman 8A yani 8 artı A eder. A buradan ne olabilir arkadaşlar? 1 olabilir. 9 ekle 10 olabilir. Ama rakam olacağından dolayı sadece ve sadece cevap 1'dir değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4 ve 8 ile bölünebilme kuralına bakıyoruz. 4 ile 8'e bölünebilme kuralı ne demiştim ben? 4 için son iki basamağı 4'ün katı olmalı. Şimdi 2016 dedik ama sadece ben 16'ya bakıyorum. 16 4 ile tam bölünür. Bu tam bölünür. 45 10 45 4 ile bölünebiliyor mu arkadaşlar? Bakın 45 4, hani şöyle yaparsak 11 44 kalan 1'dir. Doğru mudur? O zaman tam bölünmüyor. Kalan nedir arkadaşlar burada? Kalan 1'dir. Şimdi 500 0 0 0 diyeceksiniz ki 0 0 0 yani 0 0 4 ile tam bölünebiliyorum. Arkadaşlar 0 0 hariç, yani kendisi hariç her şeye tam bölünür. Yani 0 0 4'ün tam katıdır arkadaşlar. Bu oldu. Yani ne söylerseniz söyleyin. Yani 0 bakın şöyle 0 bölü sayı neydi arkadaşlar? 0. Bak tam bölünüyor. Kalan 0'dı zaten. Şimdi 8 ile bölünebilme kuralına geliyoruz. 8 ile bölünebilme kuralı neydi? Son 3 basamağının 8'in katı olması gerekiyordu. 8'in katı. Hemen bakıyorum. Son 2 basamağı, pardon, son 3 basamağa bakıyoruz. 800. 800 nedir arkadaşlar? 8'in kaç katı? 100 katıdır. O yüzden tam bölünür. 720. 720 arkadaşlar 8'e tam bölünür. Bu da tam bölünür. 3 tane 0. Ne demiştim ben arkadaşlar? 0 her şeye bölünür. Kendisi hariç. O yüzden bu tam bölünür. Şimdi geldik şuraya. 4 basamaklı rakamları farklı. Bakın rakamları farklı. Hemen altını çiziyorum. A, 5, B, B3, B, C sayısı 8 ile tam bölünebildiğine göre bak 8 ile tam bölünebiliyor. Yani bana A lazım değil arkadaşlar. Bana 5, B, C lazım. 8 ile tam bölüneceğinden dolayı bakın şöyle bir şey olabilirdi. Mesela 500. 500 tam bölünüyor mu? Bakın hemen getirelim.
500 getirelim. Şimdi bir de A artı B artı C'nin en az olmasını istediğinden dolayı tüm rakamlar için en az diyeceğim. Bakın 8. 50'nin içerisinde 6. 6 kere 8 48. Buradan bu çıktı 20. 20 buraya ne eklersem yani 0 dersem eğer bölünmez. 1, 2, 3, 4 yani 4 diyebilirim. 24. 24'ün içerisinde 3 kere var vesaire. Yani sayımız şu olacak. A 5, hani en küçük dediğim için B'ye de 0 dedim ve burası da 4 oldu. Tamam mıdır? 504 8 ile tam bölünebiliyor. Gerisi artık bizim yapacağımız bir işlem. Arkadaşlar bu neydi? Bu B'ydi, bu C'ydi, bu da A. A en az ne olabilir? Bak farklı dediği için ben 1 verebilirim. Yani 0, 4, 5'ten farklıdır. 1, 1 verdim. 0, bu 4, toplamları ne oldu arkadaşlar? 5 oldu. Ardışık 3 çift tam sayının, 3 çift sayının, bakın 3 çift sayının çarpımı yukarıda verilen bilgilerden kaç tanesi bakın daima doğrudur. Böyle bir soru çıkabilir. Nitekim buna benzer bir soru geçmişte çıkmıştır. Şimdi arkadaşlar daima sorduğundan dolayı bu nedir? Tehlikeli soru. Daimalar her zaman tehlikelidir. Şimdi öncelikle 3 çift tam sayısı, yani şöyle düşünelim. X çarpı x artı 2 çarpı x artı 4'tür. Doğru mudur? Ya da mesela rakam da verebiliriz. 2, 4, 8, 8, 10, 12. Okey midir? Şimdi neticede ne olursa olsun arkadaşlar, bir çarpanlardan bir tanesi bile çiftse çifte tam bölünür. Yani 2'ye tam bölünür. Sonuç bu, bunun sonucu çifttir. Ne olursa olsun. Bakın bunların içerisinde bir tane bile çift olması yeterlidir arkadaşlar. 3 ile tam bölünür diyor. 3 ile tam bölünüyor. Bakalım mesela burada yaptığımız zaman 3 ile çarpanlardan birisi 12 olduğundan dolayı 12 3'e tam bölüneceğinden dolayı böyle bölünüyor. Ama şuraya bakalım. 2, 4 pardon. Burası 6 idi. Bu da bölünüyor. Şöyle bir şey yapsak 6, bakın ne derseniz deyin, ne derseniz deyin, bir şekilde tam bölünüyor. Yani mesela buraya 0 de, buraya bak buraya 0 de, burası x4 zaten 0 dediğim zaman 3'e tam bölünür. Yani ne diyorsanız deyin. Bütün rakamlar denediğiniz zaman oluyor arkadaşlar. 4 ile tam bölünür. 4 ile tam bölünür. Bakın bunun içinde 4 var. Bunun içinde de 4 var. İsterseniz başka bir şey söyleyelim. Mesela 6 ile başlayalım. 6 çarpı 8 çarpı ne olur arkadaşlar?
Ne oldu? 6, 8 çarpı 10. Bak bunun içerisinde 4, 8 olduğu için 4'e tam bölünür. Arkadaşlar bakın bir de bu çift değil miydi? Bu da çift değil mi? Bu da çift değil mi? En az bak bir tane çift. Bir tane çift. Bir tane çift. Bunun içinde 2 var, 2 var, 2 var. Toplam yani yine çarpım yaptığın zaman 8'in tam katı olacak. 10 ile kalanlı bölünür. 10 ile kalanlı bölünür. Şimdi 10 ile kalanlı bölünür diyor ama doğrudur. Mesela burası için doğrudur ama burası için yanlıştır. Çünkü bu 10'a tam bölünür. Dolayısıyla kaç tane doğru çıktı? 1, 2, 3, 4. 4 tane doğru çıktı arkadaşlar. Evet, 11 ile bölünebilme kuralı sayıların birler basamağına artı, onlar basamağına eksi koyarak soldan sağa doğru götürüyoruz. Sağdan sola doğru götürüyoruz arkadaşlar. Mesela şuraya baktığınız zaman sayının hemen neresine bakıyoruz arkadaşlar? 6 artı dedim, eksi artı dedim, eksi. Bakın kaç tane artı var? 6 ile 8 artı oldu 14. Kaç tane eksi var? 9 ile 5'i topladım. Ne oldu? O da 14. Kalan 0. Bu 11'in tam katıdır. Yani çıkan sonuç ya 0 olacak ya da 11'in katı olacak. Bu iki durumda da ne olacak arkadaşlar? Bu sayı demek ki 11 ile tam bölünecek. Şimdi buraya geldim. Artı dedim, eksi. Artı dedim, eksi. Artılar tekrar toplayalım. 6, 3 daha 9. 5, 1 daha 6. 6, 9'dan 6 çıktı. 3. Demek ki bu kalan neymiş arkadaşlar? Kalan 3'müş. Tam bölünmüyor. Şimdi geldik buraya. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Şimdi 2, 6, 2, 6, 2. Kaç eder? 10 etti. Şimdi 9, 4 daha eksi 13 eder. Eksi 3 çıktı. Hoppala. Bu hiç hesapta yoktu. O zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz? Artı yapmak için tekrar 11 ekleyin. Ne oldu arkadaşlar? 8 oldu. Demek ki kalan neymiş? 8'dir. Eğer eksili bir şey çıktığı zaman 11, 11, 11, 11 ekle, ekle, ekle ne zamana kadar? Pozitif bir sayı çıkana kadar. Şimdi 7. soruya bakıyoruz. 2x 8y sayısı 11 ile kalansız bölünebilmektedir. Kalansız tam bölünüyor yani. Buna göre x artı y en az kaçtır? Şimdi ben buraya artı dedim, buraya eksi dedim, buraya artı dedim, buraya eksi dedim. Y eksi 8 artı x eksi 2. Tekrar topladım. X, y daha x artı y eksi 10 oldu. Şimdi x artı y Arkadaşlar 10 olsa 10'dan 10 çıktı 0 olur. Tam bölünür. Bu olur. Peki başka ne olsa mesela şöyle diyelim kalanın 11 olabilmesi için ya da evet eksi 1 olsaydı mesela olmazdı arkadaşlar. Şimdi bunun için ne diyeceğiz? Cevap 10 diyeceğiz. Okey midir? Çünkü bakın mesela ben 1 demişim şıklardan. Hani 10'dan küçük. Zaten bunlar direkt elendi. Biz onu bulduk ya. 1 desem eksi 9 olur. Olmaz arkadaşlar. Cevap E olacaktır. Şimdi bu ikisinin toplamı az önce eksi 1 dedim. Olmaz arkadaşlar. Eksi olamaz. Neden eksi olamaz? Bunlar rakamdır. Rakamlar her zaman nedir? Pozitiftir. Şimdi geldik 8. soruya. 5 basamaklı 8A 2B 7 sayısı 11 ile bölümünden kalan 10 olduğuna göre 4 basamaklı şu sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi geliyoruz. Öncelikle şuraya geldim. Artı dedim. Biraz daha ince olsun arkadaşlar. Artı dedim. Eksi, artı, eksi, artı. Geliyoruz. Şimdi pozitif olanları topladım. 7, 2, 8 kaç oldu? 17 oldu. Peki bunun yanında ne var? Eksi parantezinden A artı B diyeyim. Hani ikisi de eksi ya. Eksi A, eksi B parantez içerisine aldım. Arkadaşlar 11 ile bölümünden kalan 10 olduğuna göre demek ki sonuç 10'dur. Sonuç 10 olabilmesi için A artı B'nin 7 olması gerekir. Yani 17'den 7 çıkarsa 10 olur. Bakın buraya kadar tamam. Şimdi 4 basamaklı şu sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Bunları da toplarken şöyle rakamları toplamıyor muydum 9'a bölünüp bölünmediğini? 2, 8 daha 10 artı A artı B. Şimdi bunun 9 ile bölümünden kalan kaç olduğunu bulacağız. Peki ben A artı B'yi ne bulmuştum? 7. 10, 7 daha 17 eşittir. 17 normalde 9'a böldüğün zaman kalan nedir arkadaşım? 8'dir. Ama 1 ile 7'yi de toplarsan 8. Yani bölmene gerek yok.